Evet, fonksiyonlar dörtteyiz kazanım testinde ve tanım kümesi reel sayılardan A'ya atmış. Ben şunu biliyorum. Tüm reel sayılar değil diyor bakın. Tanımlı, iyi tanımlı olması gerekiyor fonksiyonun. A'ya atması şu demek. A'nın görüntüsü yok. Çünkü A boşta kalmış ki A'ya atmış. Yani F A tanımlı değil, reel sayı değil anlamında. Bu şu demektir. Kesirli ise paydayı tanımsız yapan ya da kareköklü bir ifade ise, yani kökün kuvveti çiftse içi negatif yapıyor diye düşünebilirsiniz. O halde F A burada tanımsız olacak. Kesirli bir ifade olduğu için bu reel sayı olamaması için yapmam gereken yerine koyuyorum. Nereye? Paydaya. Paydayı sıfır yapan değerdir diyorum. O zaman A'yı buldum. A'yı biliyorum. Ama benden istenen birebir örten fonksiyonda F B'nin görüntüsü. Dikkat ediyorsanız tamam, A'yı bulduk. A'yı bulmamız bizim bir kere birebir örtense tersi olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Ve burada da B'yi atmış. Bu şu demektir. F'in tersi, buradaki B sayısının tersinde görüntüsü yok. Yani F'in tersi B yok anlamına geliyor. Hemen o zaman ters fonksiyonu alacağım. F'in tersi x. Biliyorsunuz ters alırken şunları işaretiyle yer değiştiriyorduk. Artık siz burada neyi koyacaksınız? B'yi. B'yi koyduğunuzda paydayı tanımsız yapan değer olmalı demiştik biraz önce de söylediğimize göre. O halde B üç bölü ikidir. E bizden F B isteniyor artık fonksiyonumuzda, yani f üç bölü iki isteniyor demektir. Kuralımızda yerine koyuyoruz. üç çarpı üç bölü iki eksi a. A da bir bölü iki idi zaten. Bölü iki x eksi bir, yani iki çarpı x yerine üç bölü iki yazdınız, eksi bir. Şunlar gitti. Payda iki oldu. dokuzdan bir çıktı sekiz. sekiz bölü iki dört. dört bölü ikiden cevabımız Denizli olacaktır. İkinci soruda y eşittir x doğrusuna göre simetrikten bahsediyor. Ben şunu biliyorum. İki fonksiyon y eşittir x'e göre simetrik. Yani biri x virgül y ise diğeri y virgül x. O halde bu durum ancak ve ancak ters fonksiyonda geçerli. Çünkü biz şunu öğrendik. Y fx ise f'in tersinde bunlar yer değiştiriyordu hatırlıyorsanız. F'in tersi y x diyorduk. O halde burada x virgül y f'nin elemanı iken burada y virgül x tersinin elemanı.
Burayı anladık. Y eşittir x doğrusuna göre simetrikse bu fonksiyon mesela şöyle yazabilirim. G fonksiyonu f'in tersi diyebilirim. Veya f'in tersi, g'nin tersi f de diyebilirim. Evet, bu durumda birinci bana bu verilen öncüllerden her zaman doğru olanı soruluyor. F yerine ya da burada G yerine f'in tersi yazabileceğimi biliyorum. Bir fonksiyon kendisiyle tersini işleme tabi tuttuğunuzda bunlar birbirini götürür ve I dediğimiz birim fonksiyon yani etkisiz elemanı verir demiştik. Etkisiz birim fonksiyon kendini kendine götürür. Bir doğrudur. Evet, her zaman doğru. ikiye geldiğimde ise G'nin tersi bileşke F'ten bahsediyorum. Ben burada G'nin tersi yerine bakın bunun tersini alırsam F'e eşit oluyor. F bileşke F yazarım ki bu her zaman X midir bilemem. F ancak birim fonksiyon olursa olabilir. Her zaman dediği için iki yanlıştır. üçe geldim. F'in tersi bunun yerine G yazabileceğimi biliyorum. E, G bileşke G, G bileşke G. Evet, her zaman doğrudur. O halde doğru seçeneğim Edirne bir ve üç. Evet, üçüncü soruda da size iki tane fonksiyon verilmiş. F ve G fonksiyonları ve istenen bileşke fonksiyon F'in tersi bileşke G iki. Ee, şimdi G iki dediğine göre ben şu biliyorsunuz sağdan sola işlem yapıyorduk. Aynen Kur'an-ı Kerim okur gibi sağdan işlem yaparak gideceğiz. G fonksiyonunun içinde ikiyi bulmam lazım ama G'nin tersi var. Biz şunu da öğrendik. Bir fonksiyonun tersinin tersi kendisiydi. Yani buranın tersini alıp bunun da tersini alabilirim. O halde kendisi olacak. Veya hiç böyle yapmayayım. Şunu diğer türlü yapayım. Yani şu şekilde bunun tersini alırsam bu içeriye, diğeri dışarı çıkacaktı. Tersinin tersi kendisi. Yine o felsefeden gittik. O halde bir bölü x nereye eşitlemem lazım? G iki istediğime göre buranın iki olması lazım. Buranı iki yapan x değeri de bir bölü ikidir. Gerçekten bir bölü ikiyi koyduğunuzda bir bölü bir bölü iki ters çevirip çarptığınızda ikiyi verir. Buraya koyacağınız x değişkeni burada da aynıdır. O halde buradan G ikiyi bulmuş olacağız. G iki bir bölü iki, iki bölü iki, üç bölü iki yapar. Artık G iki yerine gelip diğerini yazıyorum. F'in tersi üç bölü iki isteniyor. F'in tersi dediği için içerisi y'dir. Yani ya da şurada şöyle yapabilirsiniz. Siz hangisi sizin kolayınıza geliyorsa biraz önce yaptığım gibi. O halde iki x artı bir üç bölü ikiye eşit olması lazım. Hangi x değeridir onu bulmuş olacağım. Yani ne yapıyorum? Şuradaki üç bölü iki yapan x değerini arıyorum. iki x artı bir eşittir üç bölü iki.
iki bölü ikiden değil mi? Karşıya atarsak biri eksi bir yani eksi iki bölü iki. bir bölü iki yani x de bir bölü dörttür. O halde buradaki x değeri bir bölü dört olduğuna göre f'in tersi üç bölü ikinin aldığı değeri bulmuş olurum. Buna da dört bölü dört yazarsak o halde doğru cevabımız Bursa. Evet, dördüncü soruda grafik okuyacağız. E, birebir ve örten iki tane fonksiyonumuz var. Yani her ikisinde tersi olduğunu buradan hemen söyleyebiliriz. E, bize bir eşitlik verilmiş ve buna göre a'nın değeri soruluyor. Bileşke fonksiyonda bakın bu fonksiyon, önce şuraya geçeyim. Grafik üzerinde bir okuyalım. Doğrusal fonksiyon var. Fx fonksiyonunun kuralını bulabilirim. Mx artı n'di. Doğrusal fonksiyonun kuralı mx artı n, yani eğimi bulacağım. Eğim bulurken dikeyin yataya oranıdır demiştim. dördü ikiye böldünüz iki. Yalnız yapmış olduğu açı geniş açı, sola dayalı. O zaman eksi. Artı n dediğimiz ise sabit diyelim. Her zaman y ekseni kestiği nokta olduğunu söylemiştik. O halde fx'in kuralını bulduk. Önce bunu şöyle bir dursun. Şimdi burada e, G'yi bilmiyorum ama şunu biliyorum. Şu nokta her ikisinin ortak noktası. Yani G fonksiyonda A'yı koyarsam, F fonksiyonda da A'yı koyarsam aynı Y değerini aldığını görüyorum. Onu da biliyorum. Şimdi artık şu eşitliği uygulamaya geldi sıra. Bileşke fonksiyon demek F içinde biliyorsunuz yuvarlakları yani bileşkeleri kaldırarak şu şekilde yazabiliyordum. Ve burada f fonksiyonunu bildiğim için oradan gitmek istiyorum. Şurasını şöyle kapayın elinizle. Bunu sanki kapalı gibi düşünün. F'in içine ne koymuşum ki görüntüsü bir olmuş. Bakın y'si bir. Burası bir olmuş yani. Bunun içini bulmaya çalışacağım. Hemen şuradan bakalım y'si bir olanın x'i ne? Şuradaki x diyelim. O halde y'si bir olanın x'ini hemen şurada iş, işlem yaparak üç bölü iki. Yani şurayı buldum. O nedir? G'nin tersi F A. üç bölü ikiymiş. Ben şunu da biliyorum. Bunun da tersini alırsam biliyorsunuz bakın şöyle anlatayım. G'nin tersi x diyelim eşittir. G'nin tersi A diyeyim ya, ya da A kullanmayalım burada başka bir şey kullanayım. G'nin tersi C eşittir B olsun. Bunun tersini alırsam tersinin tersi kendisidir. Bakın bu kendisi. Yani şunlar da yer değiştir. O halde G B eşittir C olacaktır. Yani şunu demek istiyorum. Bunlar yer değiştirecek. G üç bölü iki F A'dır. E biz biraz önce F, F A'nın G A'ya eşit olduğunu, yani buradaki bakın direkt A'nın üç bölü iki olduğunu söyleyebilirim o halde. Doğru cevap Edirne.
Evet, beşinci soruda yine tersinden bahsediyor. Hemen şunu iyice öğrendim. Bunlar yer değiştiriyor tersinde. Ve bu f'in tersinin içinin bir olması. Bunu bir yapan x değeri hemen sıfır olduğunu sizler gördünüz. O halde buradaki x neyse buradaki x de aynıdır. F'in tersi bir, sıfır artı iki iki, sıfır eksi iki eksi iki, yani cevap Bursa. Evet, altıncı soruda bakın dört işlem, fonksiyonlarda dört işlem yaparken biliyorsunuz f dört çarpı g'nin tersi dört şeklinde yazabileceğimizi dört işlemden bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. f dörde ihtiyacım var. Artık iyice öğrendiğimiz şeyleri şunları yer değiştirirsem tersinin tersi f'tir. F'in içine x eksi bir, üç x artı iki olduğunu söylemiştik. İçinin dört olması, yani burayı dört yapan x değeri beştir. O x'ler aynı. üç kere beş on beş, iki daha on yedi. Burayı buldunuz. Sıra geldi g'nin tersine. G'nin tersi dediği için burada da tersini aldığımızda yine bunlar yer değiştirecek. X'e öyle bir değer vereceğim ki dört olsun. O halde g'nin tersi dört olsun. Yani x birdir. iki bir daha üç. Şu g'nin tersi dört yerine üç, on yedi çarpı üç aradığım cevap Bursa. Evet, yedinci soruya geldiğimizde e, tanım kümesinden ikiyi çıkarmış. Biraz önce dedik ki f ikinin tanımlı değil. Reel değil yani. Görüntüsü yok anlamında. O halde kesirli olduğu için paydayı sıfır yapıyor. X yerine iki koydum. Buradan A'yı bulmuş olduk. A'nın değeri ikiymiş. Ve e, burada bir şeye dikkat edin. Değer kümesinden de ikiye atmış. Yani tersinden bir bahsediyor gibi. Hemen tersini alıyorum. Yer değiştiriyorum. İşaretleriyle beraber. Tersi kendisine eşit. Buradan şu sonuca veriyorum. F bileşke F'in tersi I, yani etkisiz. Bunlar birbirini götürüyordu. Burada kaç tane? on beş tane. Yani on dört tanesi ikili çift olacak. yedi tane çift oluşturacak. Ve hepsi I olacak. O halde buradan tek bir F gelir. F altı kalır. F altı beş olduğunu öğreniyorum. Bu eşitliğin değerini yazdım. Ve bir şey daha dikkat ettiyseniz x değerinin, artık a'nın değerini biliyorsunuz. A iki idi. Gelip yerine koydum. Ben f altının beşe eşit olduğunu ve buradan da b'yi bul istiyor. Zaten tek bilinmeyen artık b kalacak. Bakın x gördüğüm yere altı yazacağım. O halde f altının değeri iki kere altı on iki. Artı b bölü altı eksi iki dört. İçler dışlar çarpımı yaparsam Buradan istenen B'nin değerinin sekiz yani Ankara olduğunu söyleyebilirim. Evet, burada da bileşke fonksiyonun tersi. Biz biliyoruz ki f bileşke g'nin tersi alındığında bu f'in tersi bileşke g'nin tersi olmadığını, bunların yer değiştirerek tersine eşit olduğunu biliyoruz. O halde şunun yerine g'nin tersi bileşke f'in tersi. Yani g'nin tersi f'in tersi a yazabilirim. Şimdi f'in tersi sıfıra ihtiyacım var. Bu şu demektir. F fonksiyonunda biliyorsunuz yer değiştiriyordunuz y ile x'i ama öyle yapmayalım. Çünkü bunun tersinin kuralını bulmayı biliyoruz. Bunun tersi şu şekilde bulunuyordu. Çapraz işaretleri değiştirerek yani eksi üç yukarı üç olarak iki de eksi olarak geçiyordu. F'in tersi sıfır demek artık x gördüğünüz yere sıfır yazıyorsunuz. Ve buradan f'in tersi sıfır yuttu. dört bölü eksi iki yani eksi iki. Hadi şunun yerine eksi iki yazacağım. G'nin tersi eksi bire ihtiyacım var ve burada da şunu biliyorum. G fonksiyonu dikkat ediyorsanız doğrusal fonksiyon. Mx artı n şeklinde ise x'in katsayısı eğim bölüyordunuz. Diğerinin işaretini değiştiriyordunuz. Burada bir olduğu için etkisiz, bölmeye gerek yok. Direkt işaretini değiştiriyorum. O halde g'nin tersi x, x artı iki. Ben ne istiyorum? Eksi bir. Yani x gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. O halde burası bir yapar. Şurayı da bulduk. Eksi iki artı birden eksi bire eşittir. Şuraya geldiğimizde a istiyoruz ya. İster yer değiştirerek yazabilirsiniz ya da g'nin tersinin kuralını biliyorum. Oradan gidelim. Eksi bir eşittir. G'nin tersinde x gördüğünüz yere f'in tersi a yazacağız ve iki fazlası. ikiyi attınız buraya. F'in tersi fonksiyonunda a gördüğünüz ya da ister burada yine a yazabilirsiniz. Ya da şu daha kolayıma geldi. Siz bilmiyorum ama biliyorsunuz yer değiştiriyordum. Tersini alırsam yani f eksi üç a'dır. Adi fonksiyonda x gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi üç yazıyorum. F eksi üçü böylelikle elde etmiş olacağım. Eksi altı, dört daha eksi iki. Eksi kaç koymuştuk? Eksi üç. Eksi üç, eksi üç, eksi altı. Yani burası bir bölü üç yapar. E, bu da nereye eşit oldu? A'ya. E, benim istediğim de A. Yani doğru cevabım Denizli olacaktır.
Evet, dokuzuncu soruya geldiğimizde bakın şurada bir eşitlik görüyorum. F bileşke G'nin tersi alınmış ve yine x'i vermiş, kendini vermiş. Biz şunu öğrendik. Bir fonksiyonun kendisiyle tersini işleme tabi tuttuğumuzda birim fonksiyonu verir. Bunlar birbirini götürür demiştik. Yani ix x'tir ya da bu şu şekilde ifade edebilirim. O zaman buradan şu sonuca varabilir miyim? G'nin tersi aslında f'in tersidir. G'nin tersi f'in tersi, yani G yerine aslında G fonksiyonu f fonksiyonudur diyebilirim. O zaman istenen f'in tersi, bakın G'nin f olduğunu öğrendiğime göre hemen yerine koyuyorum. Ve fx'i buradan bulmaya çalışıyorum. üç tane fx, iki tane fx olur. Karşıya atarsak buradan fx'i üç x eksi bir bölü iki buluyorum. Bunu da şu şekilde yazabileceğimi biliyorum. sıfır x artı iki. Ve tersi, çünkü f'in tersi isteniyor. Tersi alırken şunların işaretini yer değiştiriyorduk. Eksi üç. Yani eksiye de bölersek iki x artı bir bölü üç. O da C şıkkı olacaktır. Evet, onuncu sorumuz gerçekten güzel soru. F ile G fonksiyonu birbirine y eşittir x doğrusuna göre simetrik. O halde buradan biliyorum ki F aslında G'nin tersidir diyebilirim. Çünkü simetrikse ters fonksiyonlardı. Birbirinin tersi. F G'nin tersi olduğuna göre G'nin üzerinde bir virgül altı var. O halde bir virgül altı G'nin elemanı ise biliyorum ki F fonksiyonunda tam tersi G'nin tersi olacak. O halde altı virgül bir elemandır G'nin tersi. G'nin tersi de F olduğuna göre elemanıdır F diyebilirim. Yani bu şu demektir. F altı birdir. Buradan bu sonuca varıyorum. Bir şey daha biliyorum. Şu nokta. Üçünde de sağlıyor. X eksi dört, y eşittir x doğrusu üzerinde olduğu için y'si de eksi dört. O halde buradan şunu da söyleyebilirim. F eksi dört de eksi dörttür. Sizden fx fonksiyonun kuralı isteniyor. Fx bir doğrusal fonksiyon. O halde m'i ve n'i bulmak zorundasınız. M'i ve n'i bulmak için hemen gelip yerine koyacağım. Bakın şurada yazabilirim. X gördüğüm yere altı yazıyorum.
Eşittir bir. Aynı şekilde burada da x gördüğüm yere eksi dört yazıyorum. İki bilinmeyen var. İki bilinmeyenli bir denklemde her zaman yok etme ya da yerine koyma metodunu uygularız. İşte iki denklem hemen yerine koydum ve burada yok etmeyi uygulayacağım. Şurayı eksiyle çarptığınızda eşitliğin her iki tarafını hem eşitliği bozmamış oluyorsunuz hem de bakın yok etmeyi uygulamış oluyorsunuz. altı m dört m daha on m. O halde e'mi buldum. bir bölü iki. M'i bulan öğrenci artık n'i de bulmuştur. Herhangi birinde yerine koyuyorsunuz. Mesela şurada koyacağım. altı çarpı bir bölü iki artı n birmiş. Şurası üç yapar. Attım karşıya. bir eksi üç eksi iki. O zaman fonksiyonumun kuralını hemen yazıyorum. X bölü iki eksi iki. Payda eşitlerseniz x eksi dört bölü iki yani Ankara cevabını elde etmiş oluruz. Evet, yine çok güzel bir soru. Hem grafik okuyacağız, hem bileşke var, hem ters var. Bakın bir sürü şeyi bir arada kullanacağız. Önce grafikte verilenleri her zaman ne diyorduk? Verilenleri sıralı ikili biçimde yazınız. Bu dikkat edin G fonksiyonda, yani G sıfır dört anlamına gelir. Şu noktada verilmiş. Bu da x'i beş, y'si sıfır. Hangi fonksiyonda? G fonksiyonunda. Önce onları yazdım. Bir şey daha biliyorum. Şu nokta. Hem G dört hem F dört her ikisinde ortak. O halde G dört eşittir F dört diyebilirim. Bu arada f fonksiyonun kuralını bildiğim doğrusal bir fonksiyon olarak verilmiş. Doğrusal fonksiyonun kuralı mx artı n'di. Yani eğim bulacağız. Eğim tanjant, yani dikeyin yatayı oranıdır. Şimdi şu açının tanjantı ama ben burada bunu bilmiyorum. E bu ters açılar, bu açının tanjantı ile bu açının tanjantı aynı. Dikeyin yatay oranı bir bölü iki. O halde m yerine bir bölü iki yazacağım. Şu nerede yazalım? Şurada yazalım. Fx'in kuralını. M yerine bir bölü iki yazdım. N ise y ekseni kestiği nokta olduğunu biliyoruz. Onu yazdık. Artık soru tamam. Bütün bilmem gerekenleri bence biliyorum. Çünkü f'i bulduğum için her istediğim değeri çok rahatlıkla söyleyebilirim zaten. Hatta e, x yerine iki koyduğunuzda bakın f iki sıfır olduğunu, şuranın sıfır olduğunu bile söyleyebiliyorum. Ama ters bileşkenin tersi var. Şunu bir yazalım mı? G bileşke f'in tersinin tersi alınmış. Biliyorsunuz tersinde bunlar yer değiştirir. Tersin tersi kendisi, F bileşke G'nin tersi demektir. O halde şurada şu ifadede artık F bileşke G'nin tersinin neyi? dördü var. Artı F iki. Aşağısı ise F'in tersi bir. A eksi G'nin tersi sıfır. Şimdi hemen sizinle şöyle konuşalım mı?
Y'si sıfır olan g fonksiyonunda y'si bakın x mi y mi? Y'si değil mi? Y'si sıfır olan x nedir? beş. O halde şurası beş. F'in tersi bir. Onu bulacağım. f ikiyi önce söyleyelim. X'i iki iken y'si nedir? İster fonksiyonda x yerine iki koyun. Oradan da sıfır. Zaten grafikte de verildiği için çok rahatlıkla görebiliyorum. Şimdi burada f dört, g dört, f fonksiyonu bildiğim için dördü de bulabilirim. X yerine dört yazdım. Buradan f dört bakalım nereye eşit oluyor? dört bölü iki, iki, iki eksi bir, bir. f dördün bir, yani şunun bir olduğunu biliyorum. G'nin bu şu demekti. F içinde G'nin tersi dört. Y'si dört olan G fonksiyonunda ne olana bakacaksınız? Y'si dört olana bakacaksınız. İşte şu y'si dört olanın x'i sıfır. O halde bu artık f sıfır oldu. f sıfır f fonksiyonunda x yerine ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. O da bana her zaman y ekseni kestiği nokta, yani eksi biri veriyor. O halde soru şu şekilde geldi. Eksi bir artı sıfır, sıfır zaten. Eksi bir yapar topladığımda. Burası f'in tersi bir. F'in tersinde bakın şu fonksiyon y'si bir olan ne, da x nedir? dört. O halde şuraya da dört yazabilirim. dört eksi beş. Eksi bir bölü eksi birden arayacağım cevap Denizli olacaktır. Evet, son soruya geldik. Yine terslerinden birebir ortan olduğu için her iki fonksiyon tersini ifade etmiş. E, ve şöyle bir bileşke fonksiyon var. Farklı yöntemler yapabilirsiniz. Mesela f bileşke g'nin tersidir diyebilirsiniz. Ama ben direkt şöyle yapmak istiyorum. G'nin tersi içinde f'in tersi x. Nereye eşit? beş x eksi iki. Şimdi g üç dörttür. Ben bunları yer değiştirebilirim veya burada bunu yer değiştirebilirsiniz. Ya da hadi burada değiştirelim. G'nin tersi dört, üç demektir. Yani bu şu demektir. Şunun içi dörtgen burası üçmüş. Bu şu demek ki f'in tersi x dört yaptığında şuradaki x ile şuradaki x aynı, ona dikkat. Şurada da ben çok rahatlıkla o x'i bulacağım zaten. O halde bu f'in tersi bir, dört anlamına gelir. Ben f dördü istiyorum. Bunun bir daha tersini alacağım. Tersini aldığınızda yer değiştiriyor. Tersinin tersi kendisi. O halde arayacağım doğru cevabım Ceyhan olacaktır. Evet, görüşmek üzere.